Buyurun. Hanımefendi bu odada kalacak efendim. Ee, ya bana bir taksi çağırsaydınız. Ben kendi evime gitseydim daha iyi olurdu aslında. Çok üzgünüm hanımefendi. Abdullah babanın emri böyle. Tedavi tamamlanana kadar bu evden çıkmayacaksınız. Bir nevi testere altı yani. Fiko sakın beni burada bırakıp gitmeyin olur mu? Korkma Pınar. Ben de hemen yan odada olacağım zaten bir çığlık mesafesi uzağındayım tamam mı? Ben de ben de. Ya, yürü git. Dıt. Korkma Pınar. Ne gerek var böyle aksiyonlara? Buyurun beyler. Beyler diyor beyler. Üstüne alınmıyor bey deyince. de bu odayı beraber paylaşacaksınız Doktor Bey. Ya aslında fazla oda yoksa ben Pınar'la aynı odada kalırdım ha. Yürü lan Pınar'da yürü. Daha ben aynı odada kalamıyorum sana ne oluyor? Gir sen gir. Gir. Ah. Az kalsın önemli bir detayı unutuyordum. Bunu Sadullah Baba gönderdi. Yuh! Yok artık. Yani sizin bu Sadullah babanız da iyice sapık çıktı yani ha. Oldu olacak. Bir de kırbaç takımı gönderiydi ortaya karışık. Onun için değil. Kaçmaya kalkışmayın diye. Ha. <laughs> of. İyi geceler bey. Sabah görüşürüz. Of. İyi geceler uşak bey. İyi geceler manada bu İyi geceler Pınar'ım. Evet, yine en başa döndük işte. Freddy'nin kabusu bir. Özledin mi beni bebişim? Bebişim derken? Hadi gel çişimizi yapalım. Yok hocam sağ ol. Benim çişim falan gelmedi. Sen git yap. Ama benim geldi bebişim. Allah'ım ben sana ne yaptım bilmiyorum ki. Şişt. Yavaş oğlum yavaş. İnsan ol insan.